Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda önceki çektiğimiz videomuzdaki Hunt'ın tamamladıktan sonra size neler kazandırdıklarını göstereceğim. Arkadaşlar ufak bir hata sonucu bunu iki parta ayırmak zorunda kaldım. Bu konuda herkesten özür diliyorum. Arkadaşlar şimdi size Hunt'ın kazandırdığı ödüllerden bir tanesi rozettir. Bu rozeti bir önceki videomda göstermiştim. Çıkmış mıdır yanlışlıkla kapandığında. Arkadaşlar bu başarımı yaptıktan sonra Blood adında bir skin kazanıyorsunuz. O gördüğünüz yaratığı. Bunu ben size göstermek aracılığıyla bir kere seçiyorum. Çünkü normalde çok kullanmadığım bir item çünkü. <clears throat> Arkadaşlar bu arada yan hesap benim kardeşimin hesabı. Onunla da yakında videolar gelecek. Farklı farklı oyunlar oynayacağız. Ondan sonra onunla beraber yarışmalar yapacağız. House Map'inde arkadaşlar bu şeyin size kazandıklarını göstereceğim. Şimdi player seçmem lazım. Kardeşim de Blood seçili mi bakayım ben de. Ona göre kardeşimin account'undan göstereceğim. Evet, Blood buraya da seçili arkadaşlar. Blood'ı her iki hesaptan da size gösterebilirim. Kardeşime bunu ben karne hediyesi olarak almıştım. Yani çok da mutlu oldu aslında. Evet, iyi ki ben piggy oldum. Size de gösterebileceğim. Arkadaşlar şimdi Blood skin'i bir önceki videoyu izleyenler iyi bilir. Yani gorille yarasanın karışımı, ayrıyetten bir yandan da domuza benzeyip kedi kulaklı olan bir yaratık olduğunu bilirsiniz. Arkadaşlar Blood skin'i bu. Gördüğünüz gibi bu karakter Hunt'ı tamamlayanlara veriliyor. Yani Hunt'ın şu an iki versiyonunu da başarabilenlere yemin ederim helal olsun. Onlar çok iyi Roblox oyuncusudur. Şimdi arkadaşlar süre dolduktan sonra size Blood'ın öldürme şeklini, emotlarını, yürümesini, zıplamasına kadar tüm detaylarını size göstereceğim. Kardeşim de yerini alıyor şöyle. Evet arkadaşlar, bu hesap benim kardeşimin. Şimdi Blood karakterinin dış görünüşü olarak sivri tırnakları var. Yarasa kanadı var. Şu şekilde bakınca domuz burnuna benzeyen bir gözü var şurasında. Sonra kediye benzeyen kulakları var. Ve ne olduğunu anlamadığım iki de bacağı var şurada. Arkadaşlar Blood karakterinin yürüyüşü önceki videoyu izleyenler bilir. Ellerinin üstünde şu şekilde yürüyor.
Arkadaşlar Blood'ın zıplaması pek yüksek olmadığı için anlaşılmıyor. O nedenle size şöyle gösterebileceğim. Yani normal zıplama, oyuncu zıplama yüksekliği kadar bir şey var. Şöyle bir emotu var. Neden olmadı bu? Şurada hata yaptım. Şöyle bir emotu var. Ağlıyormuş gibi gözüküyor. Ama ben pek ağladığından emin değilim. Arkadaşlar şimdi bunu size dış Piggy görünümünden nasıl öldürdüğünü göstereceğim. Şimdi bunu Piggy olarak kullandığınızda şöyle bir öldürme animasyonu var. Bir de bunu size oyuncu kamerasından göstereceğim arkadaşlar şimdi. Oyuncu kamerasından baktığımızda bir tık daha korkunç görünüyor diyebiliriz. <coughs> Hadi be, çok uzun sürüyor internetim. Evet, tekrar Hulk moduna gidelim. Arkadaşlar bu videoya gelen beğeni sayısı eğer önceki videoda söylediğim gibi 15 beğeniyi geçerse size bir dahaki bölümde karakterlerimi, özel güçlerimi, kapanlarımı, başarılarımı göstereceğim. Yani Piggy'de kazandığım başarılar sadece. Diğer oyunlar bizi ilgilendirmez çünkü. Arkadaşlar bunu da size bonus olarak söyleyeyim. Eğer gelen video 15 beğeni geçerse bir dahaki videoda sizlerle beraber başka bir oyun, kardeşimle beraber Mech Arena adlı oyunda oynayabiliriz. Arkadaşlar nasıl bir oyun olduğunu bir dahaki videoda anlarsınız. Oynayanlar da ID'sini yorumlarda yazabilir. Onları da kulübümüze alabiliriz. <clears throat> Şimdi arkadaşlar ben oyuncu oldum. Kardeşim de Piggy oldu. Şimdi ben size bunun oyuncu kamerasından nasıl olduğunu göstereceğim. Şöyle duralım.
Arkadaşlar, şimdi size oyuncu kamerasından göstereceğim. Yani Piggy ekranından bakarak değil, bu şekilde göstereceğim. Bu şekilde bakınca ufak bir ekran titremesi verebilir arkadaşlar. Gerçi veriyor da zaten. Blood skin'i benim 2023-2024 Aralık 25 arası çok sevdiğim bir skin olarak çok seviyordum. İnanılmaz bağımlı oldum. Hatta Piggy Chapter Piggy Book 1'deki tüm chapter'ları bitirmemin de sebebi Blood'ı almamdı. Yani video çekme ilhamımı da Blood sayesinde kazandım. Yanlış anlamayın, duygu sömürüsü yapmıyorum. Yemin ederim ben Blood'ı aldıktan sonra Piggy'ye inanılmaz derecede bağımlı oldum. Blood'ı aldıktan sonra oynaya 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 yani oyunda satın alabileceğiniz en pahalı karakterlerin en az 4'ünü alabilecek kadar para biriktirdim. Yemin ederim eğer benim bu Piggy'de bu kadar gelişmemin tek nedeni Blood'tır arkadaşım. Nokta. Yemin ederim bu kadar geliştiysem tek nedeni Blood. Arkadaşlar, şimdi size Blood'ın dış görünüşünü şöyle ufaktan göstereyim. Şöyle önden tırnakları, kuyruğu var. Yarasa şey var. Kanadı var. Sonra ağzının neye benzediğini türetemedim. Gözüne yandan bakınca ufak domuz burnuna benziyor. Sonra kedi kulakları var. Bu karakterin oyuncu kamerasından öldürüşü de şu şekilde gösteriyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda gördüğünüz üzere Blood karakterini aldıktan sonra kazandığımız şeyleri bir önceki partta yaptık. Yanlış anlamayın. Bu videoda Blood'ı aldıktan sonra neler yapabiliyor, zıplaması nasıl, yürümesi nasıl, emotları nasıl, ondan sonra öldürme şeyleri nasıl, onları inceledik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kardeşimin de izleyenlerin bayramını kutluyor. Herkese iyi bayramlar. Bir dahaki videomuzda görüşürüz arkadaşlar.